Şimdi şu cemiyetin bir barometresi, termometresi, grafiği her ne dersen de. Mesela huzurunun grafiği, sevdiklerine kavuşabilmenin grafiği, efendime söyleyeyim işte e, eğlencesinin grafiği. Yani ne dersen böyle bir ortalama grafik çıkar. Bir de bunlar iki yüz sene evvelki insanların grafiklerini çıkar. O gün insanın huzurunu, rahatını, sevdiği şeylerle beraber olmasını, sevdiği şeylere kavuşabilmesini, ona eğlencesini, onların grafiğini çıkar. Şu zamandaki insan iflas etmiştir ya. Şu zamandaki insan iflas etmiştir. Yani o derece e, endişeli, e, beyni bin parça olmuş, etrafından habersiz e, bir hal almış ki akşama kadar evinde beraber kaldığı ailesini kocası tanımıyor, kocasını ailesi tanımıyor yani. Herkesin elinde bir telefon, her yerde bir köşede telefonla oynuyor. Hani adam ne güzel söylemiş demiş, bugün elektrikler kesildi, babamgille biraz konuşma imkanı buldum. Babam hoş adammış ya, öyle bilmiyordum demiş. Bin parça olmuş yani, insanların kalbi bin parça olmuş. Yani yemeğinden de bir şey anlamıyor. E, ayaküstü atıştırıyor ki şeye, e, gemiye kavuşa. Oradan dönüşte ayaküstü kırt kırt bir şeyler yiyor ki dolmuşa kavuşa. Eve geliyor, çuval gibi olmuş ama dizi var. Dizi seyredecek, gece on iki oluyor, Rab yatıyor, sabahleyin kalkıyor ağzına yüzüne ya bir su vuruyor ve tekrar aynı manzara başlıyor. Bu e, şey değil ki yani, bu şaz insanın hayatı değil ki, cemiyete istila etti bu hayat. Cemiyeti istila etti. Yani ne huzur kaldı, ne eğlence kaldı, ne zevk kaldı, ne bir şey. Şimdi bakıyorsun o müziklere, o arabanın yanından geçerken bakıyorsun açmış sonuna kadar. Bir kere insan öyle müzik dinlemez. Yani insan öyle müzik dinler mi? Güm, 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 kulağında davul vuruyor gibi yani. Yanındaki arabadan insan rahatsız oluyor. Bir kere öyle müzik dinlenmez. İkincisi, müzik müzik değil yani.
Bir gır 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 bir şeyler. Zevki nasıl değiştirdiler, nasıl ettiler yani bir nes nasıl oldu insanlar. Ondan zevk alıyor. Ondan zevk alıyor. Paramparça ettiler. İşte bu vaziyette, bu vaziyetteki bir insan, böyle dağılmış bir insan için evet.
Efendim Seyfullah abi e, Cuma akşamı Bursa'da derste bir şey söyledi. Hakikaten çok e, celbi dikkat dedi. Ya biz bir dernek kursaydık işte Sarı Kanaryalar Derneği vesaire bilmem ne derneği. Ya insan senede yirmi otuz kişi katılır yani. on iki aya bölsen yüz üç yüz altmış günde belli bir sayıya ulaşırsın. Dedi ya biz yirmi senedir ne bir tane gelmiyor şu dergahtan içeri girmiyoruz zorla mı? Murad-ı ilahi var bu yani olmuyor. Şimdi bu içtimaiyatın parçalanması e, bir yana, bir de işin e, yani bıçak gibi yukarıdan e, devleti, avamın dini hakikaten devletin dini yani.
Evet.
Hiç insanların bilmiyorum gücünün yeteceğini insan artık getiremiyor yani.
Devlet, din, avamın dini devletin dinidir. Öyledir yani. Şimdi işte e, biraz insanlar bakıyorsun, hani alt tarafı şişkana, üst tarafı bilmem ne diyorlar ya. Şimdi bir başörtüsü başörtüsü tutturdular ya. Utanmadan değil ha. Devlet öyle diyor ya. Başını örtüyor. Utanma olsa öyle altını örter. Öyle aşağısını örter. Utanma yok. Yani hatta ben bir şey söyleyeyim. Çarşaf giyen de utanmaktan dolayı giymiyor. Utanma kalktı. Yani çarşaf giyen de utanmaktan dolayı binde bir yani. Ve yüzde bir utandığından dolayı çarşaf giyer. Yani kendisine hakikaten sakınan. Ya bir ideoloji uğruna çarşaf giyiyor. Ya bir işte anası babası veya kendisi bulduğu bir vasat itibariyle çarşaf giyiyor. Çok garip yani ha, çok garip. Çok garip. Onun için bakıyorsun mesela çarşaf giyiyor. Şeyde oturmuş parkta ayak ayak üstüne atmış. Çarşafını. Utanma yok yani. Çarşafı giyiyor işte yani. Evet. Bize feyze ara veriyoruz. Sen bu arada biraz uyuyabilirsin yani. <laughs> Yani bizim Allah selamet versin. Ee, uzun yolda giderken Yılmaz abi böyle bakıyordu. Sonra kendisi anlattı bana yani, yoksa ben bırakır mıyım? Bakıyormuş böyle iki dakika uyuyabilirmiş de. Uyuyormuş, yola bakıyor, iki dakika sürer.
<laughs> Ya. Öyle şoförler var. Evet. Buyur.
Medeniyet-i insaniye neticesindeki içtimaiyat-ı ünsiyetkerane on insanda bir ikisine muvakkat olarak belki gafletkerane ve sarhoşçasına bir ünsiyet ve bir ülfet ve bir teselli verir.
Bizim Allah selamet versin Sivriceli Mehmet kardeş. Buraya gezmeye gelmiş. <laughs> Diyor, bize gidiyoruz işte diyor. Koşuyorum vapura diyor. Vapurdan koşuyorum dolmuşa. <laughs> Bir ara durdum. Dedim ki ulan bunlar mesaiye gidiyor. <laughs> Sen niye koşuyorsun yani? Ama İstanbul işte bu. İstanbul ayak uyduracağız. Çare yok ki. <laughs> Yoksa vapur kaçar. on beş dakika bekler ki bir yarım saat bekler ki ikinci vapur gele. İster istemez koşacaksın yani. Evet. Yani içtimaiyet böyle olmuş. Yani <laughs> gezmeye gelenin hali bu.
Efendim biz Sirkeci'den buraya gelirken yol işte F S M tıkandı. Ee, hakikaten yolda insan daha gına geliyor. Diyorsun burada ibadet, yani insan Allah'ı işte.
Ben o köprü girişinde bir, bir defa akşam namazı kıldım. Yani trafik tıkandı, köprüden geçilmiyor. İndim, o kenarda namaz kıldım. yüz metre gitmedi araba daha. Ben akşam namazını kıldım, tesbihatı yaptım. Araba yüz metre ilerlememişti.
Biz Doğu Beyazıt'ta Ahmet Hoca ile sürekli kılıyoruz efendim.
Bu çare yok, ne yapayım?
Yolda denk geliyoruz.
Ee, tıkandım mecbur. Yani öyle burası. Her taraf.
Hocam geçen ben indim otobüsten. Gittim abdestimi aldım. Namazı kıldım. Tesbihatı da yaptım. Çıktım. Yani on on beş adım gittim, baktım bir indiğim otobüs.
Tabii.
Hiç gitmemiş yani.
<laughs> Evet. Buyur.